Sayın Haşim Yetkin hocamı okula yazdıran
Veli, veli.
velisine mikrofon uzatıyoruz o zaman. Şöyle vereyim.
Evet, teşekkür, teşekkür ediyorum Mehmet Ersoy.
on iki olmuş ya, hayret ya.
Ee, tabii şimdi Dostlar Grubu'nu izleyenler bizden sonra bu tabii ölümsüzleştirildi.
İnşallah.
Meral Hanım bize hakikaten bugün Mega T V bir sürpriz yaptı. Biz de bilmiyorduk gerçekten böyle bir şeyin e, olacağını. E, güzel kahvaltımızı yaptık. Ondan sonra e, güzel sohbet masasına geçtik. E, günü özetleyelim e, madem bize de bir şey geldi ama büyüklerimiz zaten hepsini konuştular. Şimdi izleyenler diyecekler ki ya hakikaten Dostlar Grubu e, tuzları kurumuş, e, ne güzel böyle sohbet ediyorlar, ne güzel anıları canlandırırlar, şakalaşıyorlar falan. Şimdi e, tuzu kuru demek de şimdi e, bu, bu Alanya tabiri bu, bilmeyen insanlar da olabilir. Nedir? Bedenen, fiziken çalışmış, emek vermiş, yıllarını Alanya için, Türkiye için harcamışlar. Tabii buradaki arkadaşlarımız, abilerimiz hepsinin bir görevi var. Hepsi Alanya kültürüne, Alanya ekonomisine ciddi katkısı olan abilerimiz. Ee, gerçekten bizi de aralarına aldılar. Biz gerçi işte on altı sene önce bu Dostlar Grubu'nu e, kurduk. Daha önce tabii herkes bire, bire, bireysel olaraktan, bağımsız olarak zaten hepimiz dostuz. E, dedik ki bir araya geldikten sonra bir isim konulsun derken Dostlar Grubu olsun. Alanya'da bunu kabul etti. Alanya'da bu grubu Dostlar Grubu olarak biliyorlar. Şimdi tabii tuzu kuru demek işte emek çekilmiş, belli bir noktaya gelmiş. E, hepsi de belli bir ekonomide, belli bir kültürde bir seviyeye geldikten sonra e, buna da tuzu kuru diyorlar.